Hepinize merhaba arkadaşlar, beş ve arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, böyle bir Ninja Star Simulator oyunu oynuyoruz. E, şöyle bir öğreticimiz var. Bakın. Bu arada videoya girerken biraz şey yapmış, ateş etmiş. Ama şöyle buraya gel diyor. Tamam. Aşağı atlayalım bir hemen. Şöyle. Gidelim. İleri. Şöyle gidelim. Ninja animasyonu geldi yani. Biraz bu gerçekçi yapıyor ama çok değil. Şimdi craft diyor. Buna bas diyor. Sürükle diyor. Aa arkadaşlar ben bu şeyi çok seviyorum. Gerçekten güzel bir şey. Hop hop. Geldik aldık. Para yok. Tamam. Şimdi gelip şurada şeyler var. Bu arada kodlarımız vardı. Önce hemen kodlarımızı yazalım. Önce welcome kodu. İki kodumuz daha var. Thanks. Şöyle hemen yazalım. Ve son olarak double. Bitti. Bu kadar. Ee, hızlı kasmamız lazım. otuz dakikalık şey veriyor çünkü. Şunu öldürelim bir. Tamam. Bunu da keselim. Elle tıklı, tıklamak mı lazım? Oyunu çok bilmiyorum. Aynen elle tıklamak lazım. Hı. Ha bu arada bir otomatik atıyor. Aynen otomatik atıyor. O yüzden sıkıntı yok. Hemen şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar bu oyun güzel bir oyuna benziyor. Yani denemenizi tavsiye ederim. Ee, oyunda yani çok yeni değil ama biraz yeni çıktı. Yani birkaç gün birkaç hafta önce. Şöyle maplere bakarsak. Yani on beş tane bölge var. Biraz fazla ama yani yapacağız bir şekilde. Şöyle şunu öldürelim hemen. Bu da çok yavaş vuruyor ya. Neyse. Şimdi hemen gidelim oraya. Acaba şuradan neleri fuse'layayım ya? Ay değiştireyim. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Güzel. Şöyle inventory'yi biraz çoğaltalım.
Tamam, şu anlık güzel. Para kalmadı. Tamam, güzel. Ee, şimdi biraz daha para kazanmamız lazım. Ee, çünkü para kasmak için. Biraz saçma bir cümle oldu ama. Hemen şunu öldürelim. Oyunda da çok fazla kişi var ki. Oyunu bayağı seviliyor galiba. Yeni yere nasıl geçiyoruz? Ha, biraz fazla. Şunu öldüreyim. Bu büyük boss'u. Boss galiba bu. Bilmiyorum. Şöyle hemen öldürsün bu. Şöyle paralar da etrafa saçılması gıcık ediyor. Üstüne gidip toplamakla uğraşıyoruz bir de. Bak. Üstüne gidip toplamakla uğraşıyoruz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar gizliler olabilir bu oyunda. O yüzden ben şöyle bir de alayım. Yokmuş. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan ninjamız var. Artık gücümüz biraz daha çoğaldı. elli iki vuruyoruz artık. Yanlış yere geldim. Hı. Ama şunu da öldürelim. Dal dal dal. Pam. Biraz fazla, yani fazla değil de az vuruyor biraz. Şöyle hemen paramızı iki yüz yapıp şey açacağım. Şurada yaparız. Hop. Şöyle fullleyelim. Güzel. Şimdi şeyimizi şey yap şeyimizi şey yapacağız aynı. <laughs> Ninja Star'ımızı yapmalıyız. Level arttıralım. Autocraft ne alaka? Autocraft varken boşver kapatın. Bir işe yaramıyor. Tamam, beşli yaptık da tipi çok güzel abi ya. Şöyle hemen biraz daha alalım. Auto merge bakın arkadaşlar, otomatik geliştiriyor. Bak. Ee, geliştirmedim. Bilmiyorum. Çok güzel. Yüzümüz, ay gücümüz yüz oldu.
Şuradan bu amcayı kesmeye çalışıyorum. Artık bayağı vuruyoruz. Tek komboda yüz hasar. Güzel. Ee, ben hemen şunu kesiyorum. Video çok uzun olacak galiba. Arkadaşlar bayağı para kastık. Kastım. Şöyle bir tanesini öldürerek. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi şuraya, şuradan gidelim bir. Bir tane daha yeni şey alacağım. Ee, yeni Ninja Star'ı. Bu arada bu bayağı bir seri sürecek çünkü yani Robux'la Robux'umuz falan olsa kolay. Yani Robux olanlar kolay yapar. Onlar için sıkıntı yok. Hemen şöyle altı level yaptık. Çok şekil oldu bu. Allah çok şekil oldu. Yalan söylemiyorum. yüz kırk dört oldu gücümüz. Ee, bu videoda diğer iki yere geçmeye çalışacağım. Sonra da orayı da bitirmeye çalışacağım. Bilmiyorum oraya, oradan sonra diğer yere geçebilir miyiz? Çünkü o on şey isteyebilir belki. dokuz falan, on iki veya on levellik Ninja Star isteyebilir. Ona göre yani. Yani şöyle alalım. Arkadaşlar top player in the server diye şeyde bakın adamların on üç seviyelik şeyleri var. Adamlar bayağı oynamış. Ben kaçtayım? Ya ben daha onun onda mıyım ya? Kötüymüş. Hemen adamın şeyini çaldım. Hop, şuradan gidelim hemen. Biraz daha yapacaktım. Ninja Star yapacak. Hop, aman, aman, aman. Şurada bir şeyler vardı. Burada bir şeyler var ama. Ee, tamam. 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 Güzel. Şöyle bir markete girelim. Boostlar falan var. Game Pass'ler. <clears throat> Anlamadım. Şimdi şuraya gelelim. Yok, burada değil. Neyse tamam. Gücümüz yüz doksan altı oldu. Çok güzel. Artık bayağı vuruyoruz bu adama gördüğünüz gibi. Bunu biraz kolay kesebiliriz ama hala güzel değil yani. Gücümüz tam yetecek kadar değil.
Bu videoda diğer yere geçip orada bırakmayı hedefliyorum. Ben video dışı sadece biraz e, para kasıp şey diğerki videoda e, Ninja Star açılı, açılımı yapacağım. Yapacağım yani e, güzel olacak. Para kasacağım, kasacağım bayağı. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bir tane beğeni bırakabilirsiniz. Yani bedava. E, sizi çok zorlamıyorum. Yani zorlamıyorum. O kadar fazla istemiyorum. Yapın yapın demiyorum. İsterseniz videoyu beğendiyseniz e, beni beğenebilirsiniz. Yani parmak atabilirsiniz bir tane. Kanalımdaki bazı videoları da izleyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. E, bunda zorlama yok kesinlikle. Sizin isteğinize bağlı yani. Zorlamıyorum ben abone olun abone olun diye. İsteğinize bağlı. Öyle söyleyeyim size. Şimdi e, bu arada arkadaşlar abone olabilirsiniz. Abone olup sadece bana yani yüzde ikisinin bile e, bir abone benim için gerçekten çok önemli. Yüzde ikisini e, ikisinin yani neredeyse yüzde onunu yardım ediyor. İlk başta abone olup sonra da çıkabilirsiniz. Yani zorlamıyorum. Ama videolarımı beğeniyorsanız da abone olabilirsiniz. Bayağı bir e, şey para kastım ben şu an. E, hemen şu dayıyı da öldürüp şeye gideceğim. Hadi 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 hadi. Adamı öldürdük. Tamam. Şimdi e, yedinci seviyeye geçelim. Çünkü diğer bölgeye geçmem lazım. Bam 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 bam. Hop. Pat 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 pat. Ha, güzel arkadaşlar. Ee, şimdi ana çıktı bir tane daha. beş beş altı altı ve yedi seviye yaptık. Şöyle bütün paramı harcayayım ben. Bir. Belki sekiz seviye oluruz. Bilmiyorum. Yok, o kadar sekiz seviye olmayız. O kadar para yok oyunda. Burada rastgele çıkıyor güzel şeyler bak. Bedavaya çıkıyor arkadaşlar. Yok, bedava değil. Para götürüyorum, ona bakacağım. Para götürüyor yani. Bedava değil ama şey çıkabiliyor. Güzel çıkıyor yani. Şöyle. Bu güzel.
Suyunu istene suyu.
Arkadaşlar e, video bu kadardı. Abone, o, abone olabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.